İnegöl mobilya sektöründe Türkiye içinde önemli bir yere sahip. Siz de İnegöl firmasısınız. Peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesi nedir?
Firmamız yaklaşık 10 yıldır hizmet veriyoruz. Geçmişe dönük 20 yıldır hizmette olan çıraklık, kalfalık, ustalıkla beraber kaliteyi sunmaya çalışıyoruz.
Mobilyayı iyi tanıdığınızı ve bu şekilde yola çıktığınızı söyleyebiliriz.
Tabii ki sonuçta işin temelinden, çekirdeğinden yetiştiğimiz için her koşulda, her sektörde, sektörün her aşamasında tecrübemiz mevcut.
Peki neler yapıyoruz burada? Ürün gruplarımız nelerdir?
Ürün gruplarımız, oturma gruplarımız mevcut, köşe koltuklarımız mevcut. Aynı şekilde panel grubunda yatak odası, yemek odası üretimimiz de şu anda mevcut.